Arkadaşlar merhaba. on bir Nisan Perşembe A B D Keeneland Hipodromu'ndayız. Hepinizin Şeker Bayramı kutlu olsun bu arada. İlk koşu birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmide start alacak. Bir, e, üç, üç kardeş İngilizlere mahsus bir şartlı koşu bin yedi yüz metre kum pistte. Koşu elli iki bin dolarlık bir şartlı koşu. Biraz zor bir koşu gibi duruyor. sekiz numaralı Take Shape ile başlayacağız. Son startını son andaki etkili ataklarıyla bin altı yüz tapetada bir otuz yedi doksan sekizle kazanan bir isim. Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. beş numaralı It Wasn't Me, Brian Hernandez Junior ile start alıyor. O da son iki startını Fairgrounds Hipodromu'nda. Biri geçen seneki son startı, biri bu seneki tek startı. bin altı yüz metre çim pistte her ikisi de bir kırk bir elli, bir otuz yedi yetmiş sekizlerle yarım boy favori oldu önceki startı ve son startında bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. üç numaralı, dört numaralı Divinely Bold, Jose Ortiz'de start alacak. Önceki startındaki favori olduğu şartlı ko-, satış koşusunu bin altı yüz tapetada bir kırk yirmi sekizde kazanmış bir isim. üç numaralı Little Dixie, Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Önceki startında bir ikinciliği var bin altı yüz tapetada. yedi numaralı Sheer, Luan Machado ile start alacak. Önceki startını burun farkıyla kazanmış bir isim. bin altı yüz tapetada yirmi sekiz Şubat'ta bir kırk elli sekiz derecesi. Bir de erken bahis oranlarında oldukça düşük orana sahip olan iki numaralı Chiquita Mosca yazılabilir bu ayakta Fernanda de la Cruz'la. İkinci koşu bir maiden koşu. dokuz metre kum pistte kariyerinin ilk startlarına çıkacak olan isimler. Koşu seksen binlik bir maiden koşu. Burada Wesley Ward'un antrenör ettiği iki isim var. dokuz numaralı Perfect Chances Walter Rodriguez'le ve sekiz numaralı Image of Me Gerardo Corrales'le start alacak olan isimler. Bir de bir numaralı Baytown Storm'la ekürü olan dört numaralı Baytown Amy Rose. dört numaralı Baytown Amy Rose Albin Jimenez'le. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Kantaros yavrusu Her Holy Name Victor Lebron'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. üç kardeş İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda start alacak. iki numaralı Silent Secretary ve on numaralı Tres Chic Eküri. Koşu yirmi bin dolarlık bir maiden satış koşusu. kırk üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Ekürlerle başlayacağız. Silent Secretary önceki startında boyun farkıyla ikinci olan bir isim. Ekürisi on numaralı Tres Chic son startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin altı yüz tapetada Julien Leparoux'la bugün de aynı jokeyle start alacak. altı numaralı Blue Vortex Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Son dört startında tabelada yer bulmuş bir isim. bir numaralı Fedah Declan Cannon'la üst grup koşudan bu koşuya geliyor. Ve sekiz numaralı Luminous Ruler son startında ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş kumda bu koşuda önereceğim isimler. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı yirmi bir otuz altıda başlayacak. O da bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda. Koşu üst grup yüz bin dolarlık bir maiden koşu. dört numaralı Cage Match ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son start, kariyerinin tek startında bin üç yüz kumda bir ikinciliği var. dokuz Mart'taki kariyerin ilk startı. üç numaralı Midway Lights Tyler Gaffalione ile start alacak. O da kariyerinin tek startında Cage Match, Cage Match'in ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. sekiz numaralı Jefferson Street Junior Alvarado ile her iki startında da kariyerinin bin dört yüz kumda üçüncülükleri olan bir isim ve yedi numaralı Accident Edgar Morales de bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. Koşu yirmi bin dolarlık bir satış koşusu. Bir numaralı Dual Monarchy ile başlayacağız. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son dört startında üç tane dördüncülük elde etmiş bin altı yüz bin yedi yüz kumda. üç numaralı Luke Mitchell Murray ile start alıyor. Önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu baş farkıyla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk beş kırk beşte kazanıyor. Son startında da ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş kumda yine. beş numaralı Right of Jerry Yoel Navas'la start alacak. Önceki startında favori olduğu koşuda yarım boy farklı ikinciliği var bin altı yüz tapetada. Bir de on numaralı Americus Axel Conception'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu dört yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir koşu. Burada da on bir numaralı Papilio Javier Castellano ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu yüz yirmi bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. on bir numaralı Papilio Javier Castellano ile start alacak. Üst grup koşularda geçen sene grup üç koşuda bir ikinciliği, grup bir koşuda Belmont Oaks International'da grup bir koşuda bir boy farklı Javier Castellano ile gene üçüncülüğü olan bir isim. Ee, dört Ağustos'ta yine bir grup üç koşuda üçüncülüğü var. Son startında da favori olduğu koşu yirmi dört Şubat'ta bu sene yarım boy farklı ikinci olmuş bin yedi yüz metre çim pistte Javier Castellano ile bugün bu grupta bu koşuyu kazanması lazım. Yedinci koşuya geldik. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda bir satış koşusu. Koşu otuz binlik bir satış koşusu. kırk sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Go Golf Creek ile başlayacağız. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Joel Rosario ile start alacak. iki numaralı Cote d'Ivoire önceki startında ikinci oluyor ancak protesto sonucu birinciliğe terfi ettiriliyor. bin altı yüz tapeta'da son startında da boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin altı yüz tapeta'da yine. yedi numaralı Sant Antimo Tyler Gaffalione ile start alacak. Cote d'Ivoire'nin ikinci olduğu koşuda boyun farkıyla o da üçüncü olmuş. on numaralı Harold's Cloud Edgar Morales ile start alacak. sekiz numaralı My Romeo Lima Adam Bekstra ile Harold Close'un ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor son startında. Ve bütçeniz müsaitse beş numaralı Yono yazılabilir. Bu ayakta son startında burun farkıyla ikinciliği var bin altı yüz tapeta'da. sekizinci koşuya geçmeden önce bir önceki koşuda on üç numaralı Story Hour var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Koşu kuma alındığı takdirde kum pistte son üç startında ikisini kazanan bin dört yüz kumda ve bin altı yüz, bin yedi yüz kumda. Böyle bir durum gerçekleşirse tek atacağımız isim on bir, on bir numara yerine on üç numara yazılabilir. Koşu kuma alındığı takdirde Tyler Gaffalione ile. Geldik sekizinci koşuya. bin sekiz yüz çimde dört yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. Koşu yüz otuz binlik üst grup bir şartlı koşu. on iki numaralı Limited Liability ile başlayacağız. Önceki startında bir grup üç koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. iki bin met-, iki bin dört yüz metre çim pistte bu iki, üçüncülüğü. yirmi Mayıs'ta geçen sene de bir grup üç koşuda ikinciliği var. bin yedi yüz çimde geçen sene kazandı. Gene bir üç grup koşu var. Favori olduğu koşu bir kırk dokuz elli altı derecesi. on numaralı Fort Washington önceki starttaki bir şart satış koşusunu bin yedi yüz çimde bir kırk iki doksan dokuzda kazanmış. Junior Alvarado ile start alıyor bugün. dokuz numaralı Chasing the Crown, e, önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz çimde bir otuz beş yetmiş sekizde kazanmış. Irad Ortiz Junior ile şansını deniyor bugün. Son olarak beş numaralı The Grey Wizard John Velazquez'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. İki önceki startında geçen sene yirmi yedi Nisan'da iki bin dört yüz metre çim pistte kazandığı bir, e, şartlı koşu var. Ondan önce de grup iki koşuda ikinciliği var. üç bin iki yüz çimde. E, bu seneki ilk startı. Burada da on dört ve on üç yanılmıyorsam koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler, böyle bir durumda bu iki isme de dikkat. Son koşu satış koşusu. üç yukarı dışı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak.
yirmi bin dolarlık bir satış koşusu. on numaralı Perfectly Wicked ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan. Daha sonra beş numaralı Marco Sunset, Julien Leparoux'la. altı numaralı Upswell son starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk sekiz seksen altı ile kazanan bir isim ve yedi numaralı Lanetta. Bu koşuda şans verdiğim son isim, o da bin yedi yüz çim pistten kumandan önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu bir kırk sekiz otuz sekizde kazanmış bir isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunların arasında az önce size bilgilerini aktarda, aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını izleyebilirsiniz ve varsa galoplara erişebilirsiniz. Bu web sitesinden herhangi bir abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi, serbestçe girip kullanabilirsiniz. Bir bakmanızda fayda var. Ayrıca on sekiz otuz civarı çıkan atlar belli olduktan sonra, e, az, biraz sonra sizlere aktaracağım altılı ganyan şablonlarını mümkün mertebe güncellemeye çalışıyorum. İstifade etmeniz için, e, bir bakarsanız fayda göreceğinizi umut ediyorum. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu Take Shape sekiz numaralı, beş numaralı It Wasn't Me, dört numaralı Divinely Bold, üç numaralı Little Dixie, yedi numaralı Share ve iki numaralı Chiquita Mosca. İkinci ayakta birinci altılı ganyan ilk ayağı sekizde yirmide başlıyor. Onu da söyleyelim. İkinci koşu dokuz numaralı Perfect Chances, sekiz numaralı Image of Me, dört numaralı Baytown Amy Rose, bir numaralı Baytown Storm'un Accuracy ve üç numaralı Her Holy Name. Üçüncü koşu on numaralı Tres Chic, iki numaralı Silent Secretary ile Eküri, altı numaralı Blue Vortex, bir numaralı Fedah ve sekiz numaralı Luminous Ruler. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir otuz altıda start alacak. Dört numaralı Cage Match, üç numaralı Midway Lights, sekiz numaralı Jefferson Street ve yedi numaralı Accident. Beşinci koşu bir numaralı Dual Monarchy, üç numaralı Luke, beş numaralı Right of Jerry ve on numaralı Americus. Altıncı koşuda on bir numaralı Papilio Javier Castellano ile koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Eğer koşu kuma alınırsa on üç numaralı Story Hour tek olur Tyler Gaffalione ile. Yedinci koşu üç numaralı Coke Creek, iki numaralı Cote d'Ivoire, yedi numaralı Sant Amito Antimo, on numaralı Harold's Cloud, dokuz numaralı American Hero ve pardon on numaralı Harold's Cloud ve sekiz numaralı My Romeo Lima, beş numaralı Yona. sekizinci koşuda da on iki numaralı Limited Liability, on numaralı Fort Washington, dokuz Chasing the Crown, beş The Great Wizard. Eğer koşu kullanılırsa on dört numaralı Highest Strike ve on üç numaralı Giant Game. Dikkat. Son koşuda da on numaralı Perfectly Wicked, beş numaralı Marco Sunset, altı numaralı Upswell ve yedi numaralı Lanetta koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize iyi bayramlar ve bol şans diliyorum.